Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Trabzonspor takımımızın başkanı Ertuğrul Doğan'dan önemli açıklamalar geldi. Tabii U19, ekonomik durum, projeler, İbrahim Başkan ihraç edilecek mi, edilmeyecek mi, gündemde mi, değil mi? Trabzonspor takımımızın biliyorsunuz hakkı yeniyor, adaletsizlik var. Burada vermiş olduğu tepkiler var ve İbrahim Başkan'la alakalı açıklamalar yapacak mı, yapmayacak mı? Bunları bekledik sizinle özellikle. Şimdi röportajı sizlere izledim, notlarımı aldım. Sizlerle beraber yorumlayacağız. Çok hoşuma gitti desem yalan olur. Ama ben gene sizlerle beraber bunu değerlendireceğim. Ki bir de çok önemli bir açıklama var. Bomba bir itiraf var. Bu aslında çok ciddi anlamda ses getirmesi gereken bir konu. Getirir mi? Orası tartışılır arkadaşlar. Ama bu açıklama bence çok flash bir açıklama. Başkanın ne ima ettiğini hepimiz anlıyoruz aslında. Fenerbahçe maçıyla alakalı. Bütün bu detayları şimdi sizinle beraber paylaşacağım. Sonuna kadar izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Her dakikası önemli çünkü. Ve güzel bir şekilde yorumlayacağız bu başkanımızın röportajını. Ben de biraz hayal kırıklığı oluşturdu. Neden? Videonun sonunda bunu da konuşacağım. Şimdi başkanımız 19 takımıyla başlangıcını yaptı. Çerezle, hani çerez diyorum. Niye? Çünkü biz sert bir açıklama bekliyordum ben. Açık ve net söyleyeyim. U19 çok önemli bir iş başardı. Özellikle bizim U19 takımında adamcılığı yok ettik dedi. Oradaki adamcılıktan dolayı dedi sıkıntı yaşanıyordu. Biz orada adamcılığı, torpili kaldırdık. U19 takımımızın önünü açtık. Eyüp Hoca ile ilk konuştuğumuzda onu söylediği için söylüyorum. U19'a torpili kaldıracağız dedi. Ve ben bunun için de Trabzon'da da birçok kişiyi karşıma aldım dedi. Ne kadar önemli bir detay aslında. Burada adamcılık, torpil kalktı, karşımıza aldığımız kişiler oldu dedi. Yani çok enteresan. Demek ki millet dayısının oğlunu, amcasının oğlunu, yeğenini, kuzenini yapıştırıyordu arkadaşlar. Burada bunu kaldırdık dedi. Bu bizim için çok önemli bir adım oldu dedi. Burada genç oyuncuların takıma kazandırılması çok önemli. Ama buradaki görev Fatih Tekke ve Eyüp Hoca'da dedi. İkisinin kontrol altında ilerliyoruz dedi. Biz dedi onlar için gerekli çalışmalarımızı yapacağız. Fatih Hoca'nın ve Eyüp Hoca'nın önünü açacağız. Onlara gerekli çalışma ortamını hazırlayacağız. Top onlarda dedi. Bir gazeteci sordu. U19'un başarısı neye bağlıyorsunuz dedi. Double pass çalışmasını sizce ne kadar önemli diye bir soru sordu. Çünkü biliyorsunuz Güngör Şahinkaya şöyle bir şey söylemişti. Biz demişti double pass'ta kültür olarak ayrıyız. Onları gönderdim. Onların 5 yılda yapamadığını biz 8 ayda, 3 ayda, 5 ayda yaptık gibi bir açıklamada bulunmuştu Güngör Şahinkaya.
Ben her zaman objektif yorum yaparım. Kimse benim şeyim değil, babamın oğlu da değil, başka şey de değil. Babam dahi olsa gerçi ben her zaman aynı yorum yaparım. Beni biliyorsunuz az çok. Onun için de bizim takibimizdesiniz. Allah razı olsun hepinizden. Başkan bunu söylüyor ama Güngör Şahinkaya'yı da göreve getiriyor. Güngör Şahinkaya Ertuğrul Doğan başkan olmasaydı orada olur muydu? O da ayrı bir sorun. Bakın Güngör Şahinkaya hocam çok değerli bir hocam. Ayrı bir durum. Kimseyle benim bir problemim yok. Ama yani içeride tamam adamcılık ayrılıyor ama kendisi oraya da getiriyor. Belki güvendiğim bir ismi getirmek istiyorum diyebilir. Ona saygı duyuyorum ama o da tartışma konusu bana sorarsanız. Diyor ki Ertuğrul Başkan, Double Pass'ın çok fazla önemi vardı tabii ki de. Double Pass çok önemli. Dünya çapında birçok kulüpte çalışan bir firma ve Double Pass geliyor, sistemi kuruyor. O sistemi de denetliyor. Çalışmasını biz yapıyoruz, denetlemesini onlar yapıyor diyor. Zaten işin özeli sistem. O sistemi, doğru sistemi kurduğunda al sana U19 gibi başarı geliyor. U19'un başarısı minimum 4-5 yıllık bir başarı arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum sizlere. U19 bölümünü bu şekilde kapatıyorum. Şimdi daha önemli bir detay. Geçtiğimiz günlerde bir imza atılmıştı biliyorsunuz. Vali Bey ile beraber oturdular. Trabzonspor Koleji için bir protokol imzalandı. Çok önemli iki tane daha detayımız var. Proje imzalandı. Burada amaç Trabzonspor takımımızın oyuncuları, dışarıdan getireceğimiz oyuncular, sporcularımızı daha iyi eğitebilmek, onların eğitimini kontrol altında tutabilmek, oyuncularımızın okulda problemler yaşamaması adına tamamen kontrol edebileceğimiz, onların ilerideki gelişimlerine katkıda sağlayabileceğimiz, hem futbollarını hem okullarını ikisini bir arada götürebilecekleri bir ortam oluşturabilmek. Burada Trabzonspor Koleji de önümüzdeki sezon tek resmen başlayacak arkadaşlar, yürürlüğe girecek. Önümüzdeki sezon tekrardan başlayacak, yürürlüğe girecek arkadaşlar. Ya tekrardan derken önümüzdeki sezonda bazı detayları saklayalım. Videomuz 30-40 dakika olur arkadaşlar. Önümüzdeki sezonda başlayacak diyelim. Yanlış bir cümle kullandık. Kusura bakmayın. Dünyada birçok futbol kulübüyle temas ediyorum dedi. Temas edeceğiz dedi. Özellikle U19 takımımızdaki oyuncularımızla alakalı onların dedi gelişimini sağlayabilmemiz için bazılarını göndereceğiz dedi oraya. Bazılarını dedi oynatabileceğimiz Avrupa'da kulüpler alarak onların hem gelişimini hem futboldaki duruşunu hem de yurt dışında transfer yapıp da buraya getiremeyeceklerimiz olacak dedi kontenjandan dolayı. Onları da yurt dışında aldığımız takımda genç oyuncularımızla beraber karıştırıp orada oynatmayı planlıyoruz dedi. Benim anladığım kadarıyla yurt dışında bir takım kurulacak. Elimizdeki o genç oyuncularımızı, değerli oyuncularımızı A takımda oynatamayacaklarımızı yurt dışındaki takımımıza göndereceğiz. Oradaki oyuncu grubuyla beraber bir harmanlanacak ve orada oyuncuları oynatacağız. Nasıl olacak?
Mesela Lustram burada oynatamıyoruz değil mi? Mesela göndereceğiz. Göndereceğiz, orada oynayacak arkadaşlar oyuncuyu. Örnek veriyorum. Elimizdeki bazı oyuncuları oraya göndereceğiz. Orada bir sirkülasyon yapacağız. Genç mesela Samsun Göztepe ile beraberler mesela. Oradan bir örnek verelim. Göztepe'den oraya gidiyor, oradan buraya geliyor. Göztepe geldi bizden Taha'yı aldı. Onlardan biz Orsic aldık. Böyle bir al gülüm ver gülüme dönebilecek gibi bir durum söz konusu arkadaşlar. Tabii gençlerimiz için de planlamaların yapılması önemli. Yurt dışından bir takım alacağını, Portekiz, Fransa, bunları zaten daha önceden konuşmuştuk. Başkan da bunu resmen açıkladı. Bu da önemli bir durumdu diye düşünüyorum. Kulübümüzde en büyük sorun gelir ve gider dengesi diyor arkadaşlar. 30-35 milyon euro geliyor, 30-35 milyon euro geliyor, 100 milyon euro arasında da gider var dedi. Asıl detaylara geliyorum. Lütfen takip edin. Bunları da konuşmamız lazım. Borcumuz diyor 5.2 diyor şu anda. Biz bunu 2 milyara indireceğiz dedi. Kartal ile alakalı 29 yıl aldığımız tek arsa dedi. 29 içinde aldığımız tek arsaydı dedi. 16 milyon TL gelir var dedi. Onu 12-15 milyon euroya çekeceğiz dedi. Yeni stadyum için 105 dönümlük arazi var dedi yanında. Oradan 15-20 milyon euro arasında bir gelir. Akyazı'da 178 dönümlük bir arazi kattık. Oradan 12 milyon euroluk bir gelir. Mehmet Ali Yılmaz tesisinde bazı yerlerde işgalci pozisyonundaydık dedi. Oraya bünyemize kattık. Bütün bunların yapılması için emlak konut ve bazı firmalarla görüşüyoruz. Emlak konutla çalışıyoruz. 2,5-3 yılı bulacak dedi başkanımız. Ama yaz döneminde de büyük bir olasılıkla 2 milyara kadar da borcu indireceğim dedi arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl detaylarımıza. Başkanın ben de biraz hayal kırıklığı oluşturdu arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Ben daha sert, daha net mesajlar beklerdim. Şimdi sorular başladı. Tabii bizim özellikle ben her zaman söylüyorum. Ertuğrul Başkanımızın, kulübümüzün misyonu bütün Anadolu takımlarını koruyabilmek. Onların adına da bir sözcülük yaptık ama onlardan bir destek gelmedi. Anadolu takımları biz hep yalnız bıraktı. Maçlarında sıkıntı çıktığında da hep ağlamayın dedim. Yalnız bıraktınız. Trabzonspor'un açıklamasının üstüne haklılar. Biz de aynısını düşünüyoruz diyen bir tane kulüp çıkmadı. Saymaya kalksan kulüp ismi sayamıyorsun. Başkan bugün soru soruldu. Hangi takımlar sizin gibi düşünüyor diye. Başkan isim veremedi. Çünkü resmi bir açıklama yok. Ben onların adına konuşamam dedi. Ama dedi görüntüde 3-4 takımın dışında beğenen bir takım yok, yok dedi başkanımız. Ama burada da benim daha önce de söylemiş olduğum tespit, başkan ağzı kendisi itiraf etti. Biz de bütün Anadolu takımının hakkını savunmaya çalıştık aslında ama yalnız kaldık dedi. Şimdi bence günün en bomba açıklaması. Oğuzhan Çakır normalde Trabzon'da maç yönetmek için Trabzon'da kalması lazım dedi.
Apar topar bir telefon geliyor. Bakın gecenin bombası, bomba bir itiraf, bomba bir itiraf. Bunun altından ne çıkar bunu önümüzdeki günlerde görürüz. Günün en önemli gelişmesi oldu bu bana göre. Bu çünkü çok önemli. Orada da bir hakem hatasıyla karşı karşıya kaldık. Oğuzhan Çakır. Bu saatten sonra ben olsam bu Oğuzhan Çakır bilmiyorum kim aradı, ne yaptı. Başkan biliyorum dedi. Yarın bir gün bunu konuşur belki de açıklar. Bunun üzerine gitmesi lazım bence kulübümüzün. Böyle bir şey yakalamış birisi demek ki orada bir istihbaratta bulunmuş. Ve diyor ki Trabzon'da kalması gerekirken Rize'ye gidiyor. Bir telefon. Apar topar Rize'ye gidiyor. Rize'deki otelde konaklıyor. Orada hangi otelde kaldığını da biliyorum. Kimin aradığını da biliyorum. Hangi psikolojisiyle maça çıktığını da biliyorum diyor. Ve iptal edilen gol var. Bundan mı etkiliyor? Bizi de aklımızı da bu tür sorunlar gelmesi normal. Burada etkilendi mi? Birileri bir şeyler mi istedi? Ne oldu orada? Ne konuşuldu? Neden Rize'ye gitti? Olunca da aklımıza bu sorular geliyor diyor. Bakın arkadaşlar. Bence çok flash, bomba bir açıklama. Ertuğrul Doğan'ın bu açıklaması gerçekten skandal ve bunun hepsini hakimim diyor. Ve bunu da ben skandal olarak görüyorum. Gerçekten ne olacağını önümüzdeki günlerde görürüz ama bir şey olmayacak arkadaşlar. Bir şey olmayacak. İnanın bana bir şey olmayacak ama başkan pimi çekti, bombayı attı. Kimde patlar? Kimse de patlamaz. <laughs> Bana öyle geliyor. Şimdi İbrahim Başkan'la en önemli konu İbrahim Başkan'la alakalı bir soru geldi. Dediler ki İbrahim Başkan'ın adaletine inanıyor musunuz? İşte ihraç edilmeli mi? İhraçla alakalı sosyal medyada taraftarlarda bazı söylemler var. O dendi, bu dendi. Arkadaşlar bakın. Ertuğrul Doğan Başkanımız diyor ki biz diyor İbrahim Başkan'ı diyor hani şunu da söyledi, pardon onu da söyleyelim. Ben şimdi burada açıklamalar yapıyorum ya diyor. Televizyonun karşısında diyor inanın bana nereden ceza yazarız diye onun notunu tutuyorlar dedi. İbrahim Başkan için söyledi. Normalde ne demişti İbrahim Başkan? Başkanlara bundan sonra ceza yok demişti. Bugünkü basın toplantısında Ertuğrul Doğan'ın hiçbir şekilde olumsuz bir cümlesini görmedim. Seviyeyi bozmadı. Her türlü soruya da cevabını net bir şekilde verdi. Ama ceza gelir mi gelmez mi göreceğiz ama İbrahim Başkan'a gönderme yaptı. Şimdi televizyonun karşısına geçmiştir, notunu alıyordur dedi. Şimdi soruldu. Türkiye Futbol Federasyonu İbrahim Başkan'ın bu sene için değil önümüzdeki sezon için de bakın bunu da Safa sordu. Ben onun bir yayınını izledim. Dedi ki ben dedi kimse sormazsa ona soracağım bu sorular dedi. Tebrik ederim. Çok açık yürekli bir sorular sordu. Orada bir sürü soru geldi. Benim elimde tutup da sizin karşınıza getireceğim en önemli soruları Safa sordu. Çocuk arkadaş diyor ki başkanım diyor adalet bu sene ve seneye getireceğine inanıyor musun diyor. Ertuğrul Doğan başkanımıza diyor ki MHK istifasını istedik. Bu işin MHK ile olmayacağını söyledik. MHK'nin hakemlerin ona bir Operasyon yaptığından bahsetti. Ama dedi iyi niyetli olsaydı MHK'yi komple değiştirirdi. O yapıyı değiştirmesi gerekiyordu. İyi niyetli olsaydı dedi İbrahim Başkan için. Bu bir. İkincisi, ihraç konusu var dedi başkanım dedi. İbrahim Başkan ihraç mı oluyor? Olacak mı? Gündemde mi? Bunlar konuşulan konular kulağımıza geliyor dedi. Ve Ertuğrul Doğan Başkanımızda bir divan var, bir kurul var, o var, bu var. Bunu biz yapamayız, karar veremeyiz. Bir söyledi, söyledi, söyledi. Asıl oradan benim cımbızla aldığım cümle de şuydu sizin için. Bizim gündemimizde İbrahim Başkan'ın ihraç konusu yok dedi. Şu an gündemde yok dedi. Arkadaşlar benim için bugün basın toplantısı boş bir basın toplantısı oldu, onu söyleyeyim. Ben tatmin olmadım. Ya Giray sen kimsin lan tatmin olacaksın diyenlere de bir şey diyemem. Okyanusta bir damlayım tabii ki de, farkındayım. Ben kendimi sizinle sohbet eden sıradan bir kardeşiniz olarak görüyorum. Benim gücüm, kuvvetim, bir şeyim yok arkadaşlar. Ben burada sizin karşınıza gelip eğer sizi yanıltacak, size yanlış bir şey söyleyecek bir durumum olursa zaten ben bu videoları çekmem arkadaşlar. Bu benim sizinle olan bir bağım. Size ben gerçekten objektif yorumlarımı yapmaya çalışıyorum. Gördüğümü, duyduğumu çevirip size aktarmak istiyorum. Benim de burada bir beklentim yok. Ne bir antrenör, ne bir yardımcı, ne bir yönetim, ne biri bana bilet alsın, ne biri bana uçak alsın. Benim ekonomik anlamda da bir beklentim yok. Ben paramı kazanalı 10 sene oldu arkadaşlar. Onun için çok rahatız. Onun için burada her şeyimizi de rahat bir şekilde konuşuyoruz. Ben gördüğümü söylerim. Bu toplantı bana göre boş bir toplantı oldu. Başkanın yapmış olduğu açıklamalarda bana göre normal, yüzeysel bir açıklama oldu. Ben daha sert bir açıklama bekledim. Radikal bir kararların gelmesi gerektiğiyle alakalı vurgular bekledim ama olmadı. İşi de şu şekilde kapatacağım. Akşama bir videom olacak. Özellikle transferde çok önemli detaylar var. Onları sizinle paylaşamadım. Bir tane de çok güzel bir haberim var. Onu da sizinle beraber paylaşamadım. Çünkü bu video 20 dakikaları bulur dedim. Bazı görüşmeleri, konuşmaları kıstım. Fatih Tekke açıklamaları var, Şenol Güneş açıklamaları var. Onları kıstım. Onları akşam saatlerindeki videoma koyacağım. Başkanın aslında finalde söylemiş olduğu detayı da paylaşalım. Önümüzde iki maç var. Kasımpaşa maçına benzer hatalar olursa çok daha farklı konuşmak zorunda kalırım dedi. Benden bu kadar arkadaşlar. Gerisini siz doldurun. Daha farklı konuşmak zorunda kalırız dedi. Bence iş koptu zaten. İş koptu zaten. Daha farklı konuşmaya gerek yok. 20 puanımız gasp edildi minimum dedi bugün. Daha iki tane daha maçımız var. Galatasaray ve Galatasaray ve Galatasaray'la kupa maçımız var. İki tane maç var önümüzde. Tamam ama şimdi bence masaya bir şeyler koymamız lazımdı diye düşünüyorum. Ha şunu mu düşündük acaba? Biz bunları iyice karşımıza almayalım. Adaletimizi zaten sağlayamadık. Bari şimdi bir de iyice cephe almayalım. Biz bu iki maçtan sonra vuralım yumruğumuzu, kılıcımızı keskin yapalım mı dediler. Orasını bilmiyorum ama siz doldurun arkadaşlar. Ben ama açıklamaları çok Hani ben daha sert bir açıklama beklediğim için bana geçmedi açıklamalar. Ama Ertuğrul Başkan'a da şu şekilde teşekkür ediyorum. Bakın 4 tane muhteşem proje yapmış. Ortalama 100 milyona yaklaştırıyor gelirleri. Oyuncu alıp satımlarıyla da bunu dengeler. Sahadaki durumu da dengelerse o zaman tadından yenmez. Bak Ertuğrul Doğan Başkanımız harbi diyorum proje konusunda dört dörtlük işler yapıyor. Kendisini tebrik ederim. Ama arkadaşlar sportif anlamda sınıfta kalmamızın nedeni biraz da hakemlerin olduğunu düşünüyorum. Mesela OCM konusu soruldu. Onu akşama bırakalım. Orada da önemli detaylarımız var çünkü. Fatih Tekke, Şenol Güneş sorusu soruldu. Önemli detaylarımız var. Çok uzatmayalım. Videomuzu tamamlıyorum. Transferde hiç eklemedim dikkat ettiyseniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Ama o Rize muhabbeti çok tehlikeli bir muhabbet. Allah'a emanet olun.